İstanbul depreme ne kadar hazır?
Bizim içme suyumuz belki olmayacak. Kanalizasyonlarda oluşan yırtıklar sayesinde toprağa pis suların bulaşmasıyla salgın hastalıklara sebep olacak. Konaklamaya ulaşmamız çok zor olacak.
kırk sekiz bin ağır hasarlı yapının içinde yani yüzde sekseninin enkaz altında hayatını kaybedeceğini,
Kırmızılar zaten altı buçuk üzerinde civarındaki bütün depremlerde risk barındırıyor. bin dokuz yüz on ikide Marmara Denizi'nin en batısı kırılmış durumda. bin dokuz yüz doksan dokuzda da Marmara Denizi'nin en doğusu kırıldı. Şimdi burada ortası kırılmadı.
ortası kırılmadı.
Yaşamış olduğumuz son depremlerde gördüğümüz kadarıyla yeni de yapılsa bina, e, mühendislik hizmeti düşük seviyedeyse binanın yıkılma ihtimali olası. Fay olan yakınlık konusunda iki noktada da fark edeceğiniz üzere sahiller ilk karşılama alanı. Depremi ilk göğüsleyecek olan kısım bizim sahillerimiz. Bizim ülkemizde inşaatı herkes çok basit zannediyor. O Hatay'da yıkılan binalarda adam orada kontrol gözüküyor, kontrol mühendisi gözüküyor fakat hiç görmemiştir belki o binayı.
Herkese merhabalar. Editörün Gözünden programına hoş geldiniz. Bugün aslında çok güzel bir konu konuşmayacağız. Bugün ne konuşacağız? Depremi konuşacağız. altı Şubat depremlerinden sonra biz çok büyük bir acı yaşadık. Aslında bu bizim yaşadığımız ilk acı da değildi, son acı da değildi. Ancak altı Şubat depremleriyle birlikte özellikle büyük bir depremin beklendiği konuşulan İstanbullular olarak biz adeta diken üstünde oturmaya başladık. Bunda haklı mıyız? Bugün editörün gözünden de depremi konuşacağız. Çok önemli bir konuğumuz var. Türkiye'de, daha doğrusu İstanbul'da konuşulmayanları, söylenmeyenleri konuşacağız bugün. İnşaat mühendisi Cihat Kulaber bizimle birlikte. Cihat'ın özelliği ise İstanbul'da deprem dönüşümü denince akla gelen isimlerden biri olması. Çünkü uzmanlık alanı deprem dönüşümü. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Öncelikle ben şunu söylemek istiyorum, sormak istiyorum. İstanbul'da büyük bir deprem olacak mı?
E tabii ki olacak. Yani yirmi beş yıldır zaten doksan dokuz depreminden beri biz bu sorularla muhatap oluyoruz. Yani ben değil, ben büyüklerim, hocalarım vesaire. Herkes bu sorulara cevap vermeye çalışıyor. Bu sorunun ilk muhatabı öncelikle jeoloji mühendisleridir. Yani bizim yani inşaat mühendisliğinin çok ilgilendiği bir konu değil depremin olması.
Bir bakıyoruz uzmanların bazıları çıkıyor diyor ki evet biz İstanbul'da deprem bekliyoruz. Ancak bazı uzmanlar da diyor ki hayır, İstanbul'da deprem olmayacak. Şimdi biz kötü senaryoyu düşünmek istemiyoruz. Çünkü İstanbul'da çok büyük bir nüfus var. Dolayısıyla biz deprem olmayacak diyene inanıyoruz ama ya deprem olursa?
Bilim olumsuza hazırlanmaktır. Biz elimizdeki verilerle İstanbul'da deprem olur mu olmaz mı? E, gelin bir bakalım. Burada görmüş olduğunuz harita bizim AFAD'ın deprem verilerini hesapladığımız, binaları tasarladığımız ivmeleri verdiği harita. Noktalara bakacak olursak Kuzey Anadolu fay hattı yedi üzerinde çok büyük deprem üretmiştir tarih boyunca. Üretmeye devam edecektir. Buradan bakılacak olursa bin dokuz yüz otuz dokuz Erzincan depremi, bin dokuz yüz kırk iki Niksar Erbaa depremi, bin dokuz yüz kırk üç Tosya depremi, kırk dört Bolu, elli yedi Abant, doksan dokuz Düzce, pardon Gölcük daha önce oluyor Düzce'den. Burada bir geri atma oluyor ama Düzce'de tekrar e, topluyor kendini. Yani gitgide batıya doğru bir stresin taşınmasından bahsediyorlar jeoloji uzmanlarımız. Şimdi buradaki stres taşınmasını çok net görebiliyoruz. Tarihler gitgide bize yaklaştıkça batıya doğru bir stres taşınması oluyor. Burada e, bizim korktuğumuz şey bu stresin Marmara Denizi'nin ortasında tekrar gün yüzüne çıkacak olması. Marmara Denizi'nde de şöyle bir durum söz konusu. bin dokuz yüz on ikide Marmara Denizi'nin en batısı kırılmış durumda. bin dokuz yüz doksan dokuzda da Marmara Denizi'nin en doğusu kırıldı. Şimdi burada ortası kırılmadı.
Ortası kırılmadı.
Burada sismik bir boşluk olduğu söyleniyor ve bu bölgede inanılmaz bir hareketlilik olduğu sürekli söyleniyor. Şimdi bu bölge kırılmadığı için biz bu bölgede bir kırılma meydana geleceğini bu verilere dayanarak çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu yanlış bir şey değil. Burada ya şu bölgede bir deprem olması çok muhtemel. Bunun ne zaman olacağını bilsek zaten bu konuları konuşuyor olmazdık. Ama burada bu sismik boşluk bir gün kırılacak.
Şimdi ne yapacağız biz olursa ki olacak büyük ihtimalle biz toptan böyle yirmi milyon e, taşınma şansımız yok.
Evet.
Ne yapmamız gerekiyor bizim bu durumda?
Evet. Benim tavsiyem tabii ki bu ekonomik durumla alakalı bir cevap olur. Bireysel çözümlere gitmemiz lazım. Yani bireysel çözümden kastım öncelikle böyle bir sorun olduğunu kabul etmek. Ne yapabileceğimize odaklanmamız lazım. Örnek veriyorum, binalarımızı değerlendirdik mi? Ya da binalarımızın bir mühendislik hizmeti alıp almadığını araştırdık mı? Ya da en basiti, en ki hiç kimsede görmediğim bir nokta, binamızın statik projesinin olup olmadığını, zemin raporunun olup olmadığını müteahhitten ya da daire sahibinden istedik mi?
doksan dokuz depreminden bu yana biz hep böyle bir kentsel dönüşüm gördük. Bu noktada şunu sormak istiyorum önce. İstanbul depreme ne kadar hazır?
İstanbul depreme hazır değil maalesef. Psikolojik olarak, ekonomik olarak depreme hazır değiliz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu İstanbul Deprem Tahmini Kayıpları Projesi diye Boğaziçi ve Kandilli'yle yürütmüş olduğu bir proje var. Bu projede belirli rakamlara ulaşılmış. Örnek veriyorum, şurada ekranda gördüğünüz yüzde otuz kapanan yol oranı, kırk sekiz bin ağır hasarlı yapı, yüz doksan dört bin orta ve üstü hasarlı yapı. Yapıları böyle inceleyebiliriz. Şimdi burada kırk sekiz ağır hasarlı yapı dediğimiz şey yıkılmış bina olarak düşünün. Yani bu binalar tamamen yıkılacağı tahmin edilmekte. yüz doksan dört bin orta ve üstü hasarlı yapının da tahmini yüzde yirmi beşini direkt yıkılmış olarak kabul edebilirsiniz. Ee, diğerlerine de muhtemelen içine girilemeyecek binalar olarak düşünelim. E, kapanan yol oranını zaten yeterince kaos ortamını e, üst seviyelere çıkartacak. Şimdi böyle bir durumda bizim İstanbul'daki oluşan can kaybı ve e, bu kadar hanenin içine girilemeyecek olması zaten yeterince hazır olmadığımızı gösteriyor.
Burada ekstra şunlara dikkat etmemiz lazım. dört yüz altmış üç hasarlı içme suyu noktası, üç yüz elli beş hasarlı doğalgaz noktası, bin kırk beş hasarlı atık suyu noktası tahmin edilmekte. Şimdi bunlar ne demek oluyor? Bizim içme suyumuz belki olmayacak. Belki kanalizasyonlarda oluşan yırtıklar sayesinde toprağa işte o pis suların bulaşmasıyla salgın hastalıklara sebep olacak. Biz dışarıda olmuş olacağız çünkü evlerimize giremeyeceğiz. Bu arada binalarınız ne durumda olursa olsun ilk depremden sonra kesinlikle artçı ve be, artçıdan sonra ve yerinde bir mühendis binası inceleyene kadar binalarınıza girmemeyi tavsiye ediyorum. Çünkü mevcut binanın ne kadar hasar aldığını bir mühendis yerinde tespit etsin, ondan sonra içeri girelim. Çünkü Hatay'da oluşan depremlerde ilk depremden sonra içeri girip o depremlerden sonra vefat eden bir sürü insanımız oldu.
İkinci depremde yıkılan ve bina altında kalanlar oldu maalesef.
Ama burada şunu demek istiyorum. Böyle bir durumda bizim kendi yaptığımız çalışmalardan da örnek vereceğim. Erzağa, konaklamaya ulaşmamız çok zor olacak. Yani İstanbul gibi bir yerde yirmi milyon kişinin sadece trafiğe çıkması bile zaten yeterince kaos ortamı yaratırken deprem anında o kaosta bizim başımıza gelecekleri az çok kestirebiliyorum. Tabii herkes kestirebiliyordur.
Yani bir binadan bir binadan pay biçelim. Bir binada ortalama altı kat olduğunu düşünelim. Bu altı katta dört dairenin olduğunu düşünelim ve bu dört dairede en az dört kişilik halini yaşadığını düşünelim. Buradan kayıp oranını akla getirmek mümkün, hesaplamak mümkün. Ortalama olarak kırk sekiz bin ağır hasarlı yapı denildiğinde burada şunu mu anlıyoruz biz? kırk sekiz bin ağır hasarlı yapının içinde yani yüzde sekseninin e, enkaz altında hayatını kaybedeceğini, onların canlı kalanların aranmasının gerekeceğini, arama kurtarma çalışmalarının yapılması gerekecek çünkü.
Evet.
Bu arama kurtarma çalışmalarına görev yapacak iş makineleri, e, deneyimli eleman, deneyimli ekipmanın e, getirilmesi ki buna e, geçtiğimiz zamanlarda Celal Şengör Hoca söylemişti sanırım. Böyle bir arama kurtarma ekibi yok demişti. Hani bütün dünyadan topyekün gelseler İstanbul'da bu kadar enkazın altında arama kurtarma çalışması yapabilecek arama kurtarma ekibi yok. Böyle bir destek yok yani.
Ben durumu biraz daha vahimleştirmek istiyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu bu çalışma istatistiki bir çalışmadır. Bina bina yapmış olduğumuz İstanbul'da kendi firmamızda incelediğimiz binaların haritası. Sağ üstte bizim değerlendirmiş olduğumuz bakkal, market, fırın bulunan binaları görüyorsunuz. Bak evet.
Şurası, burası hangi lokasyona denk geliyor?
Buralar ağırlıklı olarak Küçükçekmece, Bahçeli Evler, Bayrampaşa, Gazi Osman Paşa, doğru, Mecidiyeköy ve Kağıthane tarafları.
İstanbul'da e, Avrupa yakasında Mecidiyeköy.
Bizim İstanbul'da binasında bakkal, market, fırın bulunan binalardan bahsediyoruz. Şimdi burada yeşil renkli gördüğünüz binalarda sıkıntı görmediğimiz binalar. Şurada yeşil renkli gördüğünüz çok az olanlar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı yani yirmi en fazla.
Evet. Evet, şimdi sarı olarak gördüğümüz binalarla kırmızı olarak gördüğümüz binalarda ciddi eksiklikler bulunuyor. Hani öyle depremde çok rahat bir şekilde içinde oturacağımız binalar değil gibi görünüyor. Değerlendirme sonuçları en azından öyle söylüyor. Şimdi kırmızılar zaten altı buçuk üzerinde civarındaki bütün depremlerde risk barındırıyor. altı buçuk ve üzeri. Bizim beklediğimiz depremler e, en olumsuzları yedi buçuklara dayanıyor. yedi buçuklarında sarılar ve kırmızılar muhtemelen yıkılmaya e, yakın binalar olarak değerlendirilmekte. Şimdi burada e, bakın fark ettiyseniz bölge bölge market ve fırınların olduğu binalarda hemen hemen hiçbirinin içine girilemeyecek seviyede görünüyor. Yani bu demek oluyor ki siz ekmeğinizi, sütünüzü, yumurtanızı o marketlerden alamayacaksınız.
Temin edemeyeceksiniz.
İçine de giremeyeceksiniz. O malları da oradan çıkartamayacaksınız gibi duruyor. Yeşillerden nispeten alabilirsiniz. Burada da bizim değerlendirmiş olduğumuz sanayi yapı binaları var İstanbul bölgesinde. Fark ettiyseniz yeşiller gene çok az. Toplam totale göre altı tane sıkıntısız gördüğümüz binalar var. Sarı ve kırmızılar gene az önce bahsettiğim seviyelerde. Buradaki problem şu: sanayi yapılarına bizim devletimizin, devlet politikamızın bağışlayıcı ortamı çok e, olumsuz etkilemiş. Sebebi şu: sanayi yapılarında sürekli işte ekstra kat, kolon kesme, kiriş kesme ya da çok fazla alan büyütme gibi bir sürü problemle karşılaştık. Bu da binanın performansını çok ciddi etkileyen ve içinde beş yüz kişiye kadar çalışma ortamı olan o ağır yapıların risk barındırmasına sebep olmuş. Yani burada da işte İstanbul'da sanayi yapılarını niye burada işaretledik? Fark ettiyseniz şurada e, yoğun şehrin içinde sanayi yapıları bulunuyor. Yani yoğun şehirleşmiş ortamların içinde sanayi yapıları var. Bu sanayi yapıları yıkıldığı zaman sadece yıkılmakla kalmayıp içindeki malzemelerin ya da elektrik ortamının oluşturduğu yangınlar neticesinde çevresine ekstra çok daha büyük zararlar verebilir. Ki kimyasalların olduğu da aynı zamanda binalar. Hani e, şu yüzden anlatıyorum, sadece depremden değil aynı zamanda böyle ekstra e, işte kimyasallardan, yangınlardan zarar görmüş olabiliriz.
Yangın vesaire.
Bu da sanayi yapıların bizim değerlendirmiş olduğumuz kısmı.
Peki şimdi siz özellikle İstanbul'da binaların denetimini yapıyorsunuz.
Evet, bir
Ben şunu sormak istiyorum. Yaptığınız denetimlerde İstanbul'da ağır hasar alacak bina ortalaması nedir?
buradaki gördüğümüz olan ortalama genel değerlendirdiğimiz binalarda aynı şekilde devam etmekte. Yani şurada yüzde on beş ile yirmi arasında e, iyi çıkan bina var diyebiliriz. yüzde on beş ile yirmi arasında. A tabii bu bizim yaptığımız çalışma, yönetmelik şunu der. En olumsuz durumu siz değerlendirin. O bina ayakta da kalabilir bu arada depremden sonra ama biz en olumsuz durumu değerlendirdiğimiz için o riski barındırıyor diyoruz. Değerlendirme böyle yapılıyor. Değerlendirme ile alakalı İstanbul'da değerlendirdiğimiz bir sürü bina var. Binanın yetersizlikleri farklı farklı olabiliyor. Bir binanın depremde yıkılabilmesi için sahip olacağı yetersizlikler Çok uç düzey aslında. Hani bir binanın kolay kolay yıkılmıyor olması lazım. Fakat bizim İstanbul'da bu iş ustalara bırakıldığı için, tamamen usta ve müteahhitin inisiyatifine bırakıldığı için çok kötü uygulamalarla karşılaşıyoruz. Genel olarak bizim gördüğümüz binalar bu animasyonda gördüğümüz binalar gibi olacak. Animasyonu bir izleyelim. Bakın şimdi
Şu an bu kaç şiddetinde deprem?
tahmini yedi buçuk şiddetinde bir deprem olarak düşünebilirsiniz. Şimdi bakın deprem şu an aşağıda, deprem ivmesi başladı. Deprem şu an geliyor. Binalar sallanmaya başladı. Bu bina zaten fark ettiyseniz kırmızı kırmızı renklenmeler oldu. Bu bina şu an hasar almış durumda. Kırmızılar istenmeyen hasarlar. Yukarıda sünek hasarda fark ettiyseniz yeşil, sarı ve kırmızı renkler var. Yeşil ve sarı renkler bizim tahammül edebileceğimiz seviyede hasarlar olarak algılanabilir. Kırmızı renklerse tahammül edemeyeceğimiz hasarlar olarak algılanabilir. Bu bina her iki bakımdan da yetersiz. Yani bu binanın yıkılma olasılığı muhtemel. Bu da demek oluyor ki yani şunda gevrek hasarda biraz daha sağlam olsaydı, biraz da şu yeşiller biraz daha fazla olsaydı belki bu bina yıkılmayacaktı. Ama şu an olası bir İstanbul depreminde senaryosunda bu binanın yıkılması çok muhtemel görünüyor. Genel olarak İstanbul'da kontrol ettiğimiz binaların yüzde sekseni, yüzde yetmişi diyelim, çok yukarılara çıkmayalım, bu şekilde e, görülmekte.
Biz kentsel dönüşümden sonra yapılan binaya bir nebze güveniyoruz. Güvenmeli miyiz? Gerçekten kentsel dönüşüm kapsamında yıkılan ve yeni yapılan bina depreme güvenli mi?
Yani bir nebze kısmına katılıyorum. Yaşamış olduğumuz son depremlerde gördüğümüz kadarıyla yeni de yapılsa bina, e, mühendislik hizmeti düşük seviyedeyse binanın yıkılma ihtimali olası ya da kontrol sistemi çok kötüyse yıkılabilir. Bunu öncelikle kabul etmemiz lazım. Bizim şu bölgede, şu haritada şöyle bir lüksümüz yok. Ben binamı yeni yaptırdım. Yeni, dün. Dün yapıldı benim binam. Ben artık deprem düşünmeyeceğim. Böyle bir haritada yaşamıyoruz biz. Biz her dakika depremle ilgili hazırlık yapmamız ya da binamızın kontrolünü yaptırmamız gerekiyor. Şunu belirtmek istiyorum. Betonarme binalar için bunu söyleyeceğim. Betonarme bina depremde hasar alır. Bu hasar almayan bir betonarme bina tasarlamak tabii ki mümkündür ama çok uç düzeylerde bu anca. İşte nükleer santral tasarlarsınız ya da ne bileyim özel hastaneler tasarlarsınız. Bunların hasar almamasını sağlayabilirsiniz. Fakat konut yapılarında bu mevzu bahis değil. Hatta yönetmeliğimizde şöyle bir detay var. Kontrollü hasara göre tasarım konutlarda genelde yapılır. Bu ne demek oluyor? Sizi içinden sağ çıkartacak, bina hasar alacak, enerjiyi sönümleyecek ama yıkılmayacak. O bina sonrasında yaşanılabilir bir bina mı, yaşanılamaz bir bina mı değerlendirilecek. Yani burada önemli olan şey kentsel dönüşümde dahi yapılıyorsa o binanın bir hasar alacağı, bu hasarın ne kadar büyük ya da istenilen yerde mi olup olmayacağını kontrol edilmesi lazım. Yani kentsel dönüşümde şöyle bir mantık olamaz. Ben burayı kentsel dönüşümden aldım, işte içine gireyim, kafam rahat yaşayayım. Böyle bir mantıkla düşünmememiz lazım.
En azından statik projenin bir istenmesi, zemin raporunun bir istenmesi, bir mühendise ya da işte güvendiğiniz, bildiğiniz birine kontrol ettirilmesi lazım. Bu şekilde kentsel dönüşümü daha güvenilir hale getirebiliriz.
Burada siz neyi özetlediniz? İstanbul'da ya da Türkiye'nin herhangi bir yerinde ev alırken ya da ev kiralarken neye dikkat etmeliyiz? İlk soracağımız şey, bu evin kirası ne? Bu evin işte ödemesi ne? Sen bu kadar ne kadar indirim yapacaksın bizeden önce bir hayat güvenliği, can güvenliği için diyeceğiz ki sen bize buranın statik projesini getirebilir misin?
Kesinlikle. Aynı zamanda zemin raporunu da ekleyebiliriz ona.
Statik proje, zemin raporu. Peki bunu kime göstereceğiz?
Bu işte uzmanlaşmış kişilere de gösterebilirsiniz. Tabii ki onlara ulaşmanız zor olabilir. Hani kira ararken ben de az çok yaşadım. Hani çok basit süreçler değil. Ama bir inşaat mühendisi en azından bir hocaya ya da üniversitelere bir gösterilebilir. Yani çünkü bir ekonomik güçle bir daire alıyorsunuz, örnek veriyorum. O dairenin depremden sonra heba olması da size bir maddi kayıptır canınızdan ziyade. Çünkü genelde depremden sonra insanlar ilk canı düşünüyor ama daha sonra evinin de olmaması onlara çok büyük zarar veriyor. Özellikle şu ekonomik şartlarda.
altı Şubat depremlerinde çok gördük. Hikayeler ekranlara geldi. İşte ben on yıl krediyle bu evi almıştım. Ne hayallerle almıştım. Kızımı almıştım. Ancak görüyor ki kızı, damadı, torunu o evin içerisinde hayatını kaybediyor. Bu, bu çok ayrı bir yıkım zaten. Peki dedik ki statik proje zemin raporu olmalı. Şimdi bir de şöyle de bir soru ortaya çıkıyor. Tamam, kentsel dönüşümde biz gerekenleri yaptık, evimizi bulduk ama İstanbul'da özellikle sahil şeridinde olan kesimlerin daha fazla hasar alacağı söyleniyor. Bu durumda biz Maltepe'de oturuyorsak, statik raporumuz yerindeyse, zemin raporumuz iyiyse korkmalı mıyız? Önemli olan hasar alacak yerde oturmak mı yoksa hasar alacağı söylenen yerde de olsa sağlam binada oturmak mı?
Sağlam bir binada oturmak, fakat sağlam binanın altını doldurmamız lazım. Yani sağlam binada oturuyoruzu işte üst katta müteahhit oturuyor ya da buranın zemini zaten kayalıkmış ee, ya da bizim binamız iki bin on sekizden sonra yapıldı, ben zaten güvenli bir binada oturuyorum değil. Bu binaların ya siz e, kontrol edeceksiniz, yani bu bilgilere ulaşıp işte ne kadar şiddetli depreme dayanıyor dayanmıyor bunu uzmanlaşıp kontrol edeceksiniz ya da bir uzmana kontrol ettireceksiniz. Şimdi bu İstanbul bölgesinde şu gördüğümüz haritada İstanbul'da kesinlikle her binanın değerlendirilmesi gerek. Bu işte sadece statik projeyi istemekle zemin raporuyla olmaz tabii ki. O ilk adım. Zemin, statik projeyle zemin raporunu istemek, veriye ulaşmak. Çünkü inşaat mühendisleri verileri değerlendirir. Deprem burada en fazla ne kadar bekleniyorsa sizin binanız o depreme karşı nasıl hareket edecek? Sizin canınızı koruyabilecek mi, koruyamayacak mı? Bunlara dikkat edilir. Ama İstanbul'da en çok etkilenecek yerler konusunda İstanbul'da deprem olmasını beklediğimiz yerlere bir göz atalım. Şimdi biz İstanbul'da sismik boşluktan bahsettik. Sismik boşluk olarak biz şu bölgeyi baz aldık. Şimdi biz Silivri taraflarında bu depremin olması bekleniyor.
Bir de Adalar ve Beşiktaş çevresinde bu depremin olacağı söyleniyor. Şimdi burada fark etseniz depremin ilk bizim e, baktığımız şeylerden biri fay olan yakınlığı binanın. Fay olan yakınlık konusunda iki noktada da fark edeceğiniz üzere sahiller ilk karşılama alanı. Depremi ilk göğüsleyecek olan kısım bizim sahillerimiz. E, Sahil kesiminde oturuyorsanız bu söylediklerime diğerlerine nazaran daha öncelik vermeniz lazım. Daha hızlı bir bina değerlendirmesi ya da sağlam bir bina arayışına girmeniz lazım. Sahil kesimleri burada en tehlikeli işte Tuzla, Pendik, e, Maltepe, Avcılar, Bakırköy sahil, Zeytinburnu sahil. Buralar birinci dereceden risk durumunu barındırıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalarda da hatta kayıp, olası kayıp tahminlerinde buralardaki yoğunlukları şimdi göz atacağız. Kırmızılıktan beyaza doğru giden kısımda şeyi anlayabiliriz. Deprem ivmelerinin fark ettiyseniz Sultan Gazi, Arnavutköy, Sarıyer taraflarına doğru çok azaldığını görüyoruz. Yani İstanbul'da şu bölgedeki binaların bir tık daha rahat olacağını söylemek yanlış olmaz ama burada da şey önemli. Zemin durumu, işte uzak da olsa zemin durumu kötü olabilir ya da binanız çok kötü olabilir. Gene yıkılma ihtimali var. Yıkılma, yıkılmama ihtimali yok demeyelim. Gene var ama buralar buraya nazaran bir tık daha rahat bölgeler. E, söylediğiniz İstanbul tahmini kayıp projelerinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin gene yapmış olduğu dağılıma bakarsak en sağ alttaki grafiğimiz direkt yıkılan binalar. Bu grafiklerde gördüğümüz şeyler bize İstanbul'u az çok anlatıyor. Tabii ki bunlar istatistiki hesaplamalar. Sahil kesimlerinde gene yoğunlaştığını görebiliriz. Ağır hasarlı yapılarda bir tık İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalarda Bakırköy, Zeytinburnu, Fatih kısmı çok kötü durumda görünüyor burada. E, fakat biz bizim verilerimize göre, yani kendi yaptığımız çalışmalara göre daha kötü durumlar. Sahilde daha fazla yıkılacak binaya şahit olacağımızı düşünüyoruz ki burada ağır hasarlı içine girilemeyecek binalarda sahil kesiminde bayağı bir yoğunlaşma olduğunu görebiliriz.
Peki şimdi İstanbul'da büyük bir çoğunluğun ağır hasarlı, ağır hasar alacağını biliyoruz. Ancak bir de şöyle bir durum var. altı Şubat depremlerinden sonra insanlar bir yaşadıkları yeri sorgulamaya başladılar. Hatta belki de ilk kez İstanbul göç verir duruma geldi. Ancak sonra oturup düşündüler. Ya işte biz başka şehire taşınsak iş yok, şu yok, bu yok. Ee, oturduğumuz binadan taşınsak bu sefer kiralar çok yüksek. Derken insanlar bile bile hiçbir işlem yapmadan kendi binalarında oturmaya devam ettiler. Şimdi birincisi burada şunu sormak istiyorum. Binadan karot aldırmak binaya zarar verir mi?
Binadan karot aldırmak doğru yapılırsa, doğru bir işlemle alınırsa binanız o an yıkılmak üzere değilse zarar vermez.
Yerine zaten demirler kesilmeden, röntgen cihazı yardımıyla demirlere zarar vermeden sadece betonun bulunduğu bölgeden o numuneyi alırsanız ve yerine yapısal tamir harcı ile kapatmayı başarabilirseniz muhtemelen siz oraya aldığınız betondan daha sağlam bir malzeme koymuş olacaksınız ve oraya zarar vermemiş olacaksınız. Tabii ki piyasada maalesef bu kötü yapan firmalar da var. Demir kesip, işte oradaki etriyeyi kesip ya da boy donatıyı kesip o karotu alanlar da var. O demiri kestiğiniz zaman o demirin işlevini betonarmenin içinde bitirmiş oluyorsunuz ve oraya bir zarar vermiş oluyorsunuz. Ona rağmen bile e, o tas tamir edilebilir, e, işte güçlendirilebilir. Fakat doğru yapıldıktan sonra karotun bir binaya zararı asla olamaz. Yani bizim şu an güncel metotlarımızda betonu öğrenmek için başka bir tekniğimiz yok zaten. Biz mecburen e, o işlemi yapmak durumundayız.
Peki son olarak şunu soracağım. Şimdi siz de bir inşaat mühendisisiniz ve program arasında dediniz ki bu inşaat mühendisinin işi, şunu yapmalı, bunu yapmamalı. altı Şubat depremlerinden örnek vereceğim. Yıkılan binalar da var, tuzla buz olan binalar da var ama dimdik ayakta duran binalar da yok değil. Orası da deprem bölgesi, oradan da fay hattı geçiyor. Ancak ayakta kalan binalar da oluyor. Bu noktada inşaat mühendisleri arasında bir fark nasıl olabiliyor? Siz de aynı eğitimi alıyorsunuz, onlar da aynı eğitimi alabiliyor. Ancak bir inşaat mühendisi nasıl oluyor da bile bile, göz göre göre böyle bir binaya imza atabiliyor?
Burada sıkıntı şu. Bizim ülkemizde inşaatı herkes çok basit zannediyor. Fakat bir inşaat yapabilmek için zemini inceleyen bir inşaat mühendisinin olması lazım. Statik projeyi tasarlayan kaliteli bir inşaat mühendisinin olması lazım. Sahada bunu kontrol edebilecek kaliteli bir inşaat elemanının bulunuyor, inşaat mühendisi elemanının bulunuyor olması lazım. Bürokrasi gereği onu kontrol eden bir yapı denetimin orada bulunuyor olması lazım. Malzemeyi oraya gönderen beton firmasında, malzeme üreten beton firmasında orada bir inşaat mühendisinin oluyor olması lazım. Ve bu bütün kontrollere rağmen sizin binanızın çürük çıkıyor olması lazım. Şimdi bu, bu anlattığım yol tasvirinde, şimdi bu Hatay'da yıkılan binalarda böyle olan binalar var. Yani bu kontrolden geçmiş, bu süreçten geçmiş olan binalar var. Şimdi burada bu kadar kontrole rağmen bu binanın nasıl yıkıldığını sadece mühendisliğe olan güvensizlikle anlatabiliriz zaten. Şimdi burada şunu anlatmak istiyorum. Mühendislerimiz kalitesiz bir işi yaptıklarını daha anlayamıyor. Yani oraya o onun yapılmasının bir zarar vereceğini ya da çok ciddi bir sonucu olacağını anlayamamakta. Bunun sebebi de mesleki olarak bizim e, mahalle arası kentsel dönüşümün, burada kentsel dönüşümü konuştuk. Mahalle arası kentsel dönüşümün çok liyakatsiz bir biçimde işte belediyelerin bu işe rant sahasına dönüştürmesiyle, işte hızlı bir süreç olmasıyla ve yani tabiri caizse cahilce yapılmasıyla Bu buralara gelmiş durumdayız. İnşaat mühendisleri de ekonomik kaygılarla, işte örnek veriyorum İstanbul'da siz çoğu binanın şantiye şefini bulamazsınız. Şantiye şefi olarak projede altına imza attığı, ruhsatta altına imza attığı şantiyesinin yerini bilmeyen birçok inşaat mühendisi var. Orada inşaatı olduğunda belki haberi bile yok adamın ama altına imzası var.
Sadece diplomasını kullanıyorlar.
Tabii sadece diplomasını kullanıyor. Yapı denetimlerde de aynı şekilde. Yapı denetime gitmiyor adam. Sadece imzasını atıyor. Belki o Hatay'da yıkılan binalarda adam orada kontrol gözüküyor. Kontrol mühendisi gözüküyor. Fakat hiç görmemiştir belki o binayı. Nedeni bu. Yani ekonomik kaygılar, işte cahillik, e, mesleki yetersizlik diyebiliriz.
İnşaat mühendisleri staj yapmıyor mu peki?
Ya tabii ki yapıyorlar ama ka- onu da kağıt üstünde yapan var. Ya da sahaya gidip hiçbir şey yapmayan var. Ya da öğrenemeyen var.
Peki, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Bugün depremi konuştuk. Bu programda aslında amacımız sizi bir karamsarlığa itmek asla değil. Amacımız bir felaket tellallığı yapmak asla değil. Burada amacımız karşımızda nasıl bir tehlikenin olduğunu bilmek ve buna göre neler yapabiliriz'i konuşmak. Hep Japonya örneği verilir. Evet, Japonya depremlerle yaşıyor ama depremde çok az can kaybı veriyor. Neden? Çünkü binaları güvenli. Neden? Çünkü elemanları güvenli. Üniversiteden mezun olan inşaat mühendisleri, yapı mühendisleri işlerini doğru yaptıkları için Japonya'da bu kadar az can kaybı oluyor. Ve bizim de isteğimiz artık depremlerde can kaybetmeyelim, artık depremlerde hasar almasın binalarımız ya da hasar alsa da biz en azından içinden canlı çıkabilelim. Amacımız, gayemiz bu. Bunun için yaptık bu yayını ve lütfen siz de bundan sonrasında bilinçli şekilde ev alırken, kiralarken bilinçli davranmaya çalışın. Evet, deprem olmayacak, her şey çok güzel olacak demek işin en kolay yanı. Ancak sonrasında deprem olduğunda maalesef her şey o kadar kolay olmuyor. Biz e, tıpkı altı Şubat depremlerinde olduğu gibi, Erzincan'da Van depreminde olduğu gibi çok büyük bir gönül yarasıyla, yaralarla yaşamaya alışmaya çalışıyoruz. Bunu yaşamak istemiyoruz diyelim. Şimdilik programı burada noktalayalım. Teşekkürler.